Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş üçgen şal modeli anlatacağım. Böğürtlen deseni de deniliyor, nohut modeli de deniliyor. Eminim çoğunuz belki de biliyorsunuzdur. Hem çok kolay hem de çabuk ilerleyen bir model. E, tavsiye ederim arkadaşlar, soranlara tavsiye ederim. Hem de çok güzel şık duruyor. Batik iple de yapabilirsiniz. E, ip olarak orta kalınlıkta örgü ipiyle öreceğim. Şiş olarak da üç numara şiş kullanacağım. Daha kalın iplerle de örebilirsiniz. Ee, daha öncesinde eskilerden hatırlarsanız simli iplerle örmüştük. Ee, o şekilde örüyorduk. O, o türde e, yapmıştım ama sanırım videosunu çekmemişim. Ee, size bugün üçgen şeklinde yapacağım inşallah. Şimdi bu modelin maskesi e, çok e, isteniyor arkadaşlar. Onu da ileride yapabilirim inşallah maske şeklinde. Boyunluk maske şeklinde. Evet, şöyle ipimi kenara alayım. Evet, şişimize dokuz tane ilmek atalım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. üç, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Gördüğünüz gibi dokuz tane ilmeğimi attım şimdi. Şöyle çevirdim. Modelim arka yüzden oluşuyor. Ön yüzde sadece ters öreceğiz. Evet, ilk sıramızı ters örerek tamamlayalım. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet. Çevirdim. Başta ve sonda iki ilmek kenar ilmeği olacak. İki ilmeğimi, ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Evet, iki ilmekten sonra sıradaki ilmeğe giriyorum. İlmek alıyorum. üç ilmek çıkartacağım. Doladım. Tekrar aynı ilmeğe girdim, ilmek aldım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki üç ilmeğin üçünü birlikte ters olarak örüyorum. Üçünü bir ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğime girip üç ilmek çıkartacağım. Girdim, ilmek aldım. Doladım. Tekrar aynı ilmeğe girdim, ilmek aldım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. İki kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, çıkışta bir tane çapraz şekilde ilmeğimi alarak artırma yapıyorum. Ve çevirdim.
Evet. Dediğim gibi modeli arka yüzde kuruyoruz. Ön yüzde sadece ters olarak örüyoruz. İpi kendime doğru aldım. Ters örerek ilerliyorum. Evet, ön yüzde sadece ters öreceğiz. Evet, sıranın sonunda da mutlaka bu şekilde artırma yapalım. Üçgen şeklinde artması için. Çevirdim. Arka yüzdeyim. İki ilmek kenar ilmeğimizi örelim. Düz olarak örüyorum. Şöyle bir ve iki. İki ilmekten sonra sıradaki ilmeğe girip üç ilmek çıkartıyorum. bir, doladım iki, tekrar girdim, ilmek aldım üç. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğe girip üç ilmek çıkartıyorum. Girdim, ilmek aldım, doladım. Tekrar ilmeğime girdim, ilmek aldım üç. İpi kendime doğru aldım. Bir alttaki üç ilmek çıkarmıştım. Onun üçünü bir ters olarak örüyorum. Evet. Sıradaki ilmeğe girip üç ilmek çıkartıyorum. bir, doladım iki, girdim, ilmek aldım üç. iki kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Çıkışta da mutlaka bu şekilde çapraz şekilde artırmamızı yapalım. Çevirdim. Arka yüz, pardon, modelimizin ön yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Angora iple de çok kibar durur. Evet, son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Çıkışta mutlaka artırma yapıyoruz. Bu şekilde de şişimize dolayabiliriz. Çevirdim. Arka yüzde yine desen sırasındayız.
İki ilmek kenar ilmeğimizi düz olarak örelim. Ne yapıyorduk? İki ilmek kenardan sonra hemen sıradaki ilk ilmeğe girip üç ilmek çıkartıyoruz. Hep bu şekilde olacak desen sırasında. iki ilmekten sonra üçüncü ilmeğe girip üç ilmek çıkartacağız. İpi kendime doğru aldım. Bir altta bakın burada üç ilmek çıkarmışım. Onların üçünü bir ters olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğe girip üç ilmek çıkartıyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir ters olarak örüyorum. Sıradaki ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. İpi kendime doğru aldım. üç ilmeğin üçünü bir ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğe girip üç ilmek çıkartıyorum. iki kenar ilmek. Sıranın sonunda da mutlaka artırma yapıyorum. Evet, arka yüzünü ördük. Ön yüzden bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Evet, ters örerek ilerliyorum. Bebek kıyafetlerine de uygulayabilirsiniz. Kare şeklinde anlatımını yapmıştım kanalımda. Çok eski bir model dediğim gibi. Evet, ters örerek sırayı tamamladım. Çıkışta da dediğim gibi mutlaka bu şekilde artırma yapmayı unutmuyorum. Desenim gördüğünüz gibi gittikçe açığa çıkıyor. Çevirdim. Arka yüzdeyiz, desen sırası. Şöyle bu şekilde çevirip örerseniz ilk ilmeği daha güzel durur. İki ilmekten sonra iki kenar ilmekten sonra ne yapıyorduk? Hemen üçüncü ilmeğe girip üç ilmek çıkardım. İpi kendime doğru aldım. üç ilmeğin üçünü bir ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğe girip üç ilmek çıkartıyorum. Evet, bir üç ilmeği bir örüyoruz. Bir de üç, bir ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. Şimdi üç ilmeğin üçünü bir ters olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğe girip üç ilmek çıkartıyorum.
İpi kendime doğru aldım. üç ilmeğin üçünü bir ters olarak örüyorum. Sıradaki ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Bu kadar kolay. Artırma olduğu için yerler değişiyor ama biz hep aynı şekilde örüyoruz. Evet, iki ilmekten sonra, iki kenar ilmekten sonra çıkışta mutlaka artırma yapmayı unutmuyorum. Ön yüzdeyim. Bütün ilmekleri ters olarak öreceğim. Evet, böyle devam ediyor. Bilirsiniz dediğim gibi. Şöyle ben biraz ilerleyeceğim arkadaşlar. Model iyice açığa çıksın. Sonrasını size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi biraz ilerlettim modelimi. Çok hoş, çok güzel. Böyle dediğim gibi kalın iple de örebilirsiniz. Öyle de güzel olur. Etol şal da yapabilirsiniz. Öyle de harika olur. Böyle çok hoş. Kenar olarak püskül de yapabilirsiniz. Örümcek de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ben bunu çok önce yapmıştım. Şöyle genelde gelinlik üzerine böyle simli yapılıyor. Şöyle yere tutunca daha güzel duruyor. Kendini öyle gösteriyor. Yeşil iple de çok hoş, çok güzel oldu. Böyle en son uç kısmında keserseniz hiçbir sorun olmaz. Sık iğne de gidilebilir ama gitmeseniz de olur arkadaşlar. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki bu modeli şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.